Çocuğun zekası anne babanın ortalaması mıdır hocam? Aynı zamanda yetenek de aynı şekilde.
Zaten zeka yetenekle ilgili bir şey. Yani yetenek zeka, zeka yetenek demek zaten yani. Bir çocuğun zekası normalde anne babasının ortalaması gibidir. Ya boyu gibi, rengi gibi. Ama tabii genlerle şöyle bir şey var. Sizin hiç beklemediğiniz bir insandan beklemediğiniz bir gen de gelebiliyor bazen. Mesela hani 8 kuşak ötedeki bir gen de sizi yani çılgın bir şeye dönüştürebilir. Onun için bu bir şans. Yani bu gen, hangi gen size geleceği? Mesela size şu anda dayınızın geni de var, büyük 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 babanızın geni de var. Ama bir çocuğunuza büyük babanızın geni geçerken birine geçmeyebilir. Bir şans şu anda bu. Yani onun için bir şansla beraber iki zekiden bir aptal da çıkabilir. İki aptaldan bir zeki de çıkabilir. Ama zeka geni mutlaka vardır yani. Hani gen vardır ama iki birey de ortaya çıkmamıştır. Lokusu kapalıdır, gen lokusu. Ama öyle bir çiftleşme olur ki, öyle bir sperm, öyle bir yumurtaya denk gelir ki sizin 5 soy önceki dayınızla 5 soy önceki teyzenizin genleri yan yana geldiği zaman mükemmel bir koşucu ya da mükemmel bir gitar ustası olabilirsiniz. Şans.
İşte çocuğun yeteneğini ya da hangi konuda zeki olduğunu anlamak o kadar zor ki.
Hayır değil. Çocuk doğduğu zaman ve birkaç sene sonra 3 yaşında 4 yaşında bellidir. Mesela bazı çocuklar mesela araştırmacıdır, içini açmaya meyillidir. Ama bazı çocuklar mesela ne vardır mesela? Kas hafızası vardır. Çocuk çok iyi takla atabiliyordur. Ya da jimnastikte çok iyidir. Çok esnektir, bacaklarını açabiliyordur. Ha, belli olur o zaten. Herkes yeteneğini sergiler, bu lafı unutma. Yetenek kapalı bir şey değil. Yetenek böyle sırıtır sırıtır. Yetenek parlar. Gözün içine girer yetenek. Tamam? Onun için çocuklarınıza yetenek aramayın. Bakmanız yeterli. Bir çocuk var şarkı söyleyebilir, tarağı alır söyler. Öbür çocuk bacaklarını açıyorsa açar. Dibine kadar. Hatta dersin kızım bacağını yırtacaksın. Hani ne yapıyorsun sen? Öbür çocuk bir şeyler çalmaya çalışır. Çalamasa bile şeyle, tenekeyle çalar. Onun için unutmayın. Yetenek gizli. Hani gizli yetenekler ortaya çıkmaz. Yetenek parlar.
Ama şimdiki hırslı yeni nesil anneler diyeyim, çocuğum illaki piyano çalsın diye yeteneği olmasa da onu ona zorluyor.
Zorlasın. Bir şey olmayacak ki onlardan. Su akar yolunu bulur. Bak hiçbir zaman Leonardo bir resim kursuna gitmedi. Leonardo zaten doğuştan yeteneği vardı. Emin ol. Leonardo resimleri şeyiyle yaptı. Uğraşmadı bile. Çünkü yetenekliydi. Şimdi adam resim kursuna gidiyor işte. Ondan sonra vizyon kursu, 3D kursu, bakış kursu, açı kursu. Böyle bir şey. Böyle ressam olunmaz. Böyle ne olur biliyor musun? Resimci olunur. Resim sanatçısı olunur. Aynı bu şarkıcıyla şey gibi. Sanatçı arasındaki fark. Ses sanatçısıyla şarkıcı farkıdır. Şarkıcı şarkı söyler sadece. Ses sanatçısı başka bir şeydir. Herkesin kendi yeteneklerine saygılı olması, olduğunu kabul etmesi gerekir. Bitti. Siz şimdi midenizi biliyorsunuz tavrını değil mi? Siz mesela acı yiyince reflü oluyorsunuz. Yeme kardeşim. Hayır ben bunu antiasit alacağım, o acıyı da yiyeceğim. Böyle bir gerizekalılık olabilir mi? Onun için bir şeye duyarlıysan Onu fazla şey yapmamak, abartmak gerekiyor. Ve çocuklar ne oluyor bu sefer? Yeteneksiz oldukları dallarda, hani Einstein dediği gibi balığı kavağa çıkarmak diyoruz ya. Balık kavağa çıkmaz hiçbir zaman. Balık yüzer. Mesela benim çok arkadaşlarım vardı. Adam atıyorum mesela balık da çok iyiydi. Balığa bayılıyor ya. Balık yeteneklisi. Yumurtayı biliyor, onu biliyor, bunu. Çocuğa dedim ki ya dedim sen şey yapsana dedim ya. Akvaryumcu açsana. Git dedim su ürünleri oku, su ürünleri hocası ol. Balıkçı öyle yaptı ve çok mutlu. E şimdi biz o çocuğu elektronik mühendisi olabilir miydi o çocuk? Olamaz. Onun için bir yetenek bu. Mesela ben kendim biliyorum. Ben ezberci bir adamdım. Her şeyi ezberleyebiliyordum. Bende korkunç bir hastalık manyaklığı vardı. Hani hastalıklar ne olur, içine hastalık, hastalık mesela. Bizim alt komşumuzda kadın doğum muayenehanesiydi. Ben mesela oraya gidiyordum, kürtaj bakıyordum küçükken. Merakımdı benim bu delikten. Yani bir hoşlanıyordum yani ne oluyor, ne bitiyor, o çocuk nasıl doğuyor oradan. Ulan benim anam doktor değil, babam doktor değil. Seviyordum ben bunu. Peki onların bana hayatta hiçbir yetkiyi oldu mu? Hayır. Onlar bana şu kadar, ben hayatta bir tane kursa gitmedim. Ben şu anda yüzme bilmiyorum hala. Vallahi bilmiyorum. Hiçbir kursa gitmedim çünkü ben. Hiçbir şey çalamam. Ama bir yeteneğim var. O da hastalıkları bilmek, analiz etmek. Öyle işte. Ne yaptılar bana? Hiçbir şey yapmadılar. Ben tıbbı yazdım, tıbba gittim, bu kadar. Peki ben ders alsam ne olurdu? Asla böyle olmaz. Mesela bana diyorlar sen yurt dışında doğsan ne olur? Daha kötü olurdu.
Neden?
Daha kötü olur tabii ki. Şu burada spontan yetiştim. Kendiliğinden. Müdahale olmadı. Mesela size bir şey anlatayım bununla ilgili. Bize bazen köyden hasta gelince sevinirim ben. Çünkü hiçbir ilaç kullanmamıştır. Hiçbir yan etkiye maruz kalmamıştır. Yani mıncıklanmamıştır. Köyden çıkıp gelmiştir. Hocam bende bu var, bu var, bu var. Şak diye teşhisi koyarım. Öbürsü ilçeye gitmiş, MR çekilmiş, ilaç vermişler, bir ateş düşürücü almış. İçine edilmiş hastanın. Şimdi bu sefer hep düşünürüm ben. Antidepresan kullanmış, antibiyotik kullanmış, kalın bağırsak ameliyatı olmuş, safra kesesi alınmış. Hastalığın içine edilmiş. Teşhisin de içine edilmiş. Onun için bazen naif olması dünyanın en güzel şeyidir hayatta. Bunu da unutmayın.
Peki bir hastalığımız olduğunda nasıl doğru doktoru mu bulacağız biz?
Şimdi eğer doğru doktoru bulurken şöyle bir sıkıntı var mesela. Bizim halk şunu istiyor. Hemen çözüme ulaşsın. Bence onun yerine bir sakin olmak. Mesela o gün neyiniz var sorun? Ağrınız ve ateşiniz. Onu düşürün. Bir sakin olun. Sonra tanı basamakları. Tanı basamağı ne? Önce bir anamnez yani. Nasıl oldu bu iş? Çünkü bizim kitaplara şöyle yazar. Hastayı dinledikten sonra bir şey düşünmüyorsanız, muayene ettikten sonra bir şey düşünmeyeceksiniz. Ben bir şey daha ekliyorum. Tetkikten sonra da bir şey düşünülmüyor. Mesela bana anlattı ya. Ne anlattı? Hocam ben geldim. Mesela bir gebelik. Hocam ben kustum. Öyle kustum ki hocam yerlere serilmişim hocam. Bayılmışım hocam. Şudur budur. Kustu. Demek acaba bir şey mi var? Hiperemesim var. Bayıldım derken idrar kaçırdınız mesela. Evet, epilepsi geçirmiş. Ha, bir eklampsi durumum var. Ha, bitti. Üç kelimeli yakaladım yakaladım. Şunu soruyorum. Peki bir eliniz ayağınız şişti mi sizin? Evet hocam bana şişiyor iniyor ama çok. Mesela nasıl soracağım? Vallahi hiç normal. Peki ara sıra yüzünüz takamadığınız oluyor mu? Ha hocam sabahleyin evet. Benim yüzüm girmediği olur. Demek eli şişiyor. Onu oradan yakaladın yakaladın. Yoksa git MR'da çektir, tomografide hiçbir şey olmuyor. Anladın mı demek istediğim? Yani eskiden biz böyle yetişirdik.
Evet.
Şimdi öyle değil artık. Şimdi çocuklar geliyor. Sodyum, potasyum, klor, çinko, hemoglobin bir sürü böyle sonuç, Doppler. Çocuk böyle.
Bir tetkik daha yapalım.
Bazen bazı şeylerin sonucu bulunmuyor. Yani benim vücudumda bir bölgede ağrı vardı. Her şey yapıldı. Hiçbir şey çıkmadı. Sonra kendi kendine geçti.
Tamam. O zaman demek ki o zaman ne yapacağız? Bazen kendi haline bırakacağız. Mesela bazen ağrıları kendi haline bırakmak, basit ağrı kesici verip takip etmek en doğrusudur. Sakin olmak gerekiyor her şeyde.
Bizde hemen bir korku oluşuyor. Altında hep başka bir şey arıyoruz.
Şimdi tabii ki her şeyde şey oldu tabii ki, ne onun adı, ticarileşti. İşte hani hastayı kazanayım, para kazanayım. Bir işine para girdi mi o iş kokar. Mesela doktorluk da öyle. Mesela doktorlukta para olmamalı bence. Çünkü hasta ağrısı var, sızısı var, ondan para almak. Bence eğitim ve sağlık tamamen sosyal hizmet olmalıdır, kamunun olmalıdır. Ben hep onu savunacağım hayatım boyunca. Özel olmamalıdır. Herkesin hakkıdır eğitim ve sağlık.
Bir de size şey sormak istiyorum. Normal doğum normal bir süreçken şimdi geldiğimiz noktada anneler gününü, saatini ayarlıyor. Gerekirse bebeğin yükselen burcuna kadar ayarlayıp gidip kestirip çocuğu çıkarıyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
O da ama o da endikasyon.
Neden normal doğum bu kadar?
Mesela Türk insanları kısa boylu olduğu için ve pelvik yapıları dar olduğu için, yani leğen kemiği doğuramayabilirler bazısı. Onun için mesela ben anne 1.55 falansa normal doğum önermiyorum. Diyorum ki git sezaryen doğur çünkü bebek çıkamaz. Çıkamayınca strese girer. Hoş bir şey değil stres. Çünkü stresle doğan bebekler gelecekte hipertansiyon, otizm, serebral palsy gibi, hipoksik, asfiksik yani oksijen sıkanma gibi bir sürü şey olur. Onun için boy önemli, pelvik çaplar önemli. Biz bazen pelvik çapları ölçüyoruz hem tuşeyle hem de diyorum ki sen diyorum normal doğurma. Zor olur diyorum. Hatta geçen bir adam vardı bana telefon etti. Hocam dedim benim hanım 1.55, 1.54 ne yapsın dedi. Dedim sezaryen yaptırın dedim. Yok hocam normal doğuracağız dedi ve çocuk normal şeyle doğdu. Vakum forceps'le. Yani vakum. Bu devirde vakum mu kullanılıyor artık? Yani artık vakum forceps bitti normal doğumlarda.
Hı hı.
Onun için gerek yok. Her şey endikasyonunda.
Ama eskiden yoktu sezaryen. Kadınlar
Ben sezaryene karşı değilim. Hayır. Bugün doğumların %30'u 20'si sezaryen hak eder. %80 normal doğumdur. Bitti. Bunu da karar verecek kim? Kadın doğumcu. Bunu kimle karar verecek? Şimdi benim yanımda bir kadın gelse. Eskiden kadın doğumcu şöyleydi. Ablacığım bu bebek sezaryene gerek yok. Bu güzelce normal doğumla doğar ve çok da sağlıklı olur bu çocuğun adı. Ne koydunuz derdi. Bu iş şak diye biterdi. Çünkü eskiden doktorun bir ağırlığı vardı. Ama şimdi siz böyle ya siz nasıl şey yaparsanız yükselen ne olsun dersen hasta da sana parmağı atar. Onun için burada bizim bir doktor, biz aynı zamanda doktor, biz hekim olarak aynı zamanda öğretmeniz, aynı zamanda anne babayız. Yani karşımız biz eskiden böyleydi. Eskiden kadın doğumcu kadın doğumcuydu, böyle kalavetliydi. Şimdi kadın doğumcular darbukayla doğuma giriyor. Instagram'da paylaşmak için. Her şey ne oldu? İmpaktı ve değeri azaldı. Onu azaltanlar düşünsün. Çünkü sosyal medya her şey değerini düşürdü.
eskiden çünkü çoğu arkadaşım benim evde doğduğunu söylüyor.
Evet, tabi ebeler doğurtturuyordu. Güzeldi de yani sıkıntı yoktu. Bakın bir şeyin dinamiğiyle ve doğalıyla oynadığınız her zaman sorun çıkar. Mesela implant da öyle. Hiçbir implant hiçbir gerçek dişin yerini tutmaz. Mümkün mü bu yani?
Mümkün değil.
Mümkün. O zaman her şeyi biliyor. Herkes her şeyi biliyor esasında.
Kadın erkek beyni farklı olduğu artık biliniyor. Ama doğum yapınca biz kadınlara bir şey oluyor. Yani o annelik hormonuyla her şeyi unutuyoruz. Ama bazı anneler de görüyorum doğum yapıyor, çocuğu çöp tenekesine bırakıp gidiyor. Şimdi o da anne, onun hormonu mu salgılanmıyor?
Ama tabii genetik faktörler. Mesela iyi anneler var, kötü anneler var. Mesela sana söyledim. Mesela bizim bazı kedilerde oluyor mesela ya da sıçanlarda çocuğunu yer. Çıtır çıtır yer doğurduğu zaman. Biliyorsun bütün hayvanlar plasenta yerler. Plasenta yiyince bazen bebeği de yerler. Neden yiyor? İyi anne değildir genetik olarak. Ha bunun iyi olarak değil. Peki o genetik bozuksa oksitosin de bozuk oluyor, prolaktin de bozuk oluyor. Bir sürü hormon say burada. İzleyicinin bunu izlemesine gerek yok. Bazı soylar iyi anne değildirler. Genetik.
Peki Lohusa sendromunun tehlikesi var mı?
O da aynı. O da aynı. Lohusa sendromunda genetik bir paterni var.
Çünkü herkeste farklı reaksiyonlar var.
Olmaz. Mesela bazen çocuğunu doğuruyor, canı ciğeri gibi bakıyor. Bazısı da camiye atıyor ya da çıldırıyor. Öldürmeye, boğmaya kalkan var. Mesela şunu diyebilirsiniz. Lohusa sendromu neye bağlı? Diyor ki işte yayına bakın. Bilimsel yayınlara yazar işte. Oksitosini yükselmeyen annelerdir. Peki neden yükselmiyor? Herkesinki yükseliyordu. Genetik. Gen. Her şey gen. Her şey gen. Her şey. Bakın şu anda gene müdahale edemiyoruz. Ama CRISPR-Cas9'da her şey değişecek gibi. Gelecekte insanlar göz rengini değiştirebileceğiz. Zekalarını değiştirebileceğiz. Kişiliklerini değiştirebileceğiz. Ama bu bir süreç. Önümüzde daha en az 50 yıl var ya da 40 yıl var. Ama her şey değişecek. Yani biz gelecekte insanlara embriyoyken müdahale edebileceğiz.
Yani ben bir hap alıp genimi değiştirebileceğim mi?
Yok. Tüp bebek yapılacak, tüp bebekken. Tüp bebekken yani biz diyeceğiz ki bu çocuk iyi bir ana olamayacak. Biz bunu analık genlerini değiştirelim. Önce zeka genleriyle, işte boy genleriyle oynanır. Sonra yavaş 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 değişir. Zaten gelecekte rahim de olmayacak. Yapay rahimler artık çıkacak. Ama anası babası çocuklara doğacaktır.
Öyle bir video gördüm, şu anda var sanırım ya da test ediliyor.
Var var yani evet. Her yerde var. Ya yok danalarda falan yapılıyor. Mesela birçok İngiltere'de şirket var. Yapay rahim konusunda patent almış durumda. Yapay rahim olacak gelecekte. Yani patentli zaten. Ama insan etik kuralları var. Etik kurallar da aşılacaktır. Yani insanlar gelecekte anasız babasız doğacaklar. Hatta şu çalışmalarda var. Mesela hiç sperm yumurta olmadan vücut hücrelerinden sperm yumurta alınma. Yani sizin ağzınızdan örnek alıp ondan bir sperm yumurta yapılıyor ve sizin kendinizden çocuğunuz olacak. Kopya değil. Hatta sizin kopyanızı yaptırabilirsiniz. Ağız hücrenizden kopyanızı, aynınızı yaptırırsınız. Ama sperm ve yumurta ürettirip de yapabilirsiniz. Yani sizin aynınızdan değil, sizin bir çocuğunuz olacak ama baba olmadan ya da ana olmadan olacak. Böyle çok var. Sıçanlarda var mesela şu anda. Yani bir insandan kendi hücresinden sperm ve yumurta elde edilmesi başarılmıştır.
Bir de size şey sormak istiyorum. Kadınlar <laughs> neden daha çok depresyona giriyorlar?
Kadınların beyni yani öyle. Çünkü kadınlar duygusal yaratıklar. Duygusal Sensitization veya duygusal duyarlılıklar. Neden? Çünkü anne oluyorsunuz ya. Annelik bir bakım gerektiriyor. Onun için bir bağlanma gerekiyor. Ama onun için de duygularınız çok yüksek. Onun için mesela çocuk düştüğü zaman canını sıkılıyor, içinizde bir şey oluyor, baba düşüyor, bir şey hissetmiyor bile. Ama her şeye karşı çok duyarlı olduğunuz için çevreye karşı çok duyarlı oluyorsunuz. Bu sefer etkileniyorsunuz bunlardan.
Peki şu ondan mı kaynaklanıyor? Bir kadın bir ortama girdiğinde bir sürü insan varsa oradaki herhangi bir kadın ya da erkekten bir hissiyata kapılıyor.
Alır. Tabii duyguları çok güçlü. Yani kadınlar çok duygusal. Bizim köpekler bile öyle. Dişi köpekler bile daha duygusal.
Peki çalışan kadınlar erkekleşiyor.
Tabii.
O da çalışma veya sosyal ortamdan mı?
Tabii. Tabii. Stres. Stres oldu mu yine aynı şekilde erkeklik genleri okunur. Otizm gibi. Zaten otizm erkek hastalığıdır. Hep söylerim ben. Otizm erkekler 5 kat sık ya 4 kat neyse. Ondan sonra. Mesela bazen otizm erkek hastalığı diyorum, hemen yazıyorlar altına. Benim kızım otizm biliyorsun. Hatta fazla zaten. Bir de herkes çok bilmiştir bizim ülkede. Bizim ülkemiz nasıl bir ülke biliyor musunuz? Çok garip bir ülke. Çok şirin bir ülke. Ben Türkleri çok seviyorum. Ben Türk olmasam yaşayamazdım biz zaman. Çünkü Türkler, biz akıncı genlerimiz var bizde. Biz hepimiz bir liderizdir. Her Türk lider doğar. Ve Türkiye'de asla ortaklı bir iş yürümez. Dört ortaklı bir iş kurun yürümez. Çünkü herkes, herkes müdürdür. Yani bizim şeyimiz budur mesela. Biz hepimiz liderizdir. Onun için Türkler iyi bir gen grubudur. Ben severim. Yurt dışına gidin yani Türk'ü bilirsin karşında. Bağıra bağıra konuşan, ondan sonra duyguları çok yüksek olan insanlardır. Birden sinirlenir, levyeyi kafana geçirir, sonra seni sever ve öper. Abi özür diler sonra. Çok hızlı parlarız, çok hızlı geçeriz ama Türkler, Anadolu insanı ben çok severim yani. Onun için Türkleri seviyorum yani.
Bir de ergenliği soracağım. Ergenlikte kız ve erkek çocuklarında farklı etkiler oluyor. Biz onlara nasıl yaklaşmalıyız? Yani ne oluyor ergenlikte beyinde?
Ya ergenlik tabii hormonlar arttığı için beyin de gelişmemiş oluyor. Yani şöyle oluyor. Siz arabanın motoru yok ama benzin var. Yani düşünsene, yani şanzımanı yok ama uçak benzini koymuşsunuz. Araba patlıyor zaten. Onun için östrojen ve testosteron var, enerji var, mitokondri var. Tek şeyler yok bunlar, beyinleri yok. Onun için ergenlik nedir diye bana sorarsanız beyin olmayan yaratıklardır. Onun için bütün canlılarda ergenlikte beyinleri olmadığı için ve muhakeme güçleri olmadığı için, şimdi altına yazarlar. Benim oğlum var, çok iyi beyni var, ergen ve bununla gurur duyuyoruz, tebrik ediyoruz. Onu sahalarda, pistlerde görmek isteriz diye de söylüyoruz. Arılarda bile böyle. Mesela ergen arılar kovanlarını bulamıyorlar geri gidip. Leyla işte. Yani. Gidiyor kovanı bulamadan geliyor. Onun için arılar bile ergenlerini iki işçi arıyla gönderiyor. Yani bu salak bulamaz geri diyorlar. Yani bunun kafa iyi değil. Uçmuş bu. Yani bak arılar bile, Allah'ın arısı bile böyleyse, yani ufacık hayvan. Onun için biz de ergenleri ne yapmalıyız? Kontrol etmelisiniz. Çünkü ergenlerde muhakeme devreleri çok kötü. Onun için ergenlere verdiği her karar yanlıştır. Bak abartmıyorum.
Onun için ergenleri okula gidince soracaksın. Oğlum okula gidiyor musun, geliyor musun? Gitmez gelmez. Üniversiteye mi gönderin, arkasına gideceksin. Nereye gidiyor bu çocuk? Onun için ergenler madde bağımlısı olur. Her şeye karışır ergenler. Onun için ergenler bu konuda sıkıntılı. Mesela eskiden bakıyordum ben 19-20 yaş, 25 yaş. Ben mesela insan ne zaman ergenliği bitiyor? 25 civarı bitiyor. İşte 25 yaşına kadar başında durmalıdır. Ulan anam bizim hala başımıza duruyor.
Peki erkeklerde eşcinsellik artıyor. Siz bunun sebebini ne olarak görüyorsunuz? Bir de bu her şey eşcinsellik normalleştiriliyor. Hani böyle bir cinsiyetsiz tarafa doğru mu gidiyoruz?
Eskiden de eşcinsellik vardı. Anneanneme sordum. Anne eskiden şey var mıydı, ipne var mıydı dedim. Oğlum çok dedi. Ama ayıptı, kimse söylemiyordu dedi. Yani bu eşcinsel bilmezsin anneannem. Öyle sormak zorundayım. Ondan sonra mesela anneanneme sordum. Eskiden dedim aldatma var mıydı dedim. Oo dedi. Ama bilinmiyor dedi. Şimdi sosyal medyayla beraber herkes bunu ifşa etti ya. İfşa ettikçe ifşa edesin gelir. Çünkü şöyle ayıplar nasıl yıkılır? Mesela bir eve gittiniz. Herkes hayatını, özel hayatını anlattı. Ne olur? Sen de anlatabilirsin artık. Değil mi? Şimdi herkes her şeyini gösterdiği için sosyal medyada herkes her şeyini de anlatıyor. Olay bu. Her zaman eşcinsellik vardı. Her zaman şey vardı. Bu sefer ne oldu ama? Herkese şöyle oldu. Aa bu normalmiş oldu. Bu sefer insanlarda şöyle de oldu. Gizleyen ve yapmamaya çalışan işte eşcinsel çocukları vardı. Evlendiriliyordu mesela. Yanlış, doğru tartışılır. Ama şimdi ayyuka çıktığı için biraz daha şey oldu. Pazar oldu. Bir de sosyal medya fenomenleri eşcinsel olduğu zaman, cinsiyet değiştiği zaman çok hoşlarına gidiyor falan filan. Ama şunu söylemek lazım, daha popüler oldu. Yani peki eşcinsellik artar mı? Artar. Çok popüler artık yani.
Popülerlikten mi yoksa hani bu bir hani hormonal hastalık mı yoksa sonradan seçme mi?
Popülerlikten. Yok. Ya şöyle, hormonal hastalık şöyle. Mesela şu biberonlar da bunu yaptı ona bakarsan. Bu plastik malzeme de var. Bu işte şeffaf plastikler var ya. Onlar hep mikroplastikler kadınlaştırıyor. Bu bir gerçek. Yani erkeklik hormonlarını azaltıyor. Doğru. Yani bu mikroplastik bunu yaptı. İşte fitalat, işte şeffaf plastiklerde.
Ama bazılarında daha çok oluyor.
Evet ya ama bu da genetik yatkınlık. Yani genetik yatkınlığın üzerine çevresel faktörler. Şimdi bakın nasıl biliyor musunuz? Biz hayvanlardaki gibi sadece testosteron ve östrojen değiliz. Mesela şimdi ben benim fareleri alayım, testislerini çıkarayım, kız gibi olur. Kızların da yumurtalıklarını çıkarayım, erkek gibi olur. Ama insanı çıkarınca olmuyor. Sen şimdi menopoza girince erkek mi oluyorsun? Hayır. Kadından devam ediyor. Peki erkeklerde testisler alınca ne oluyor? Yine erkek. Birazcık libido az oluyor. Ya şunu söylemek istiyorum. İnsanlarda dişilik ve erkeklik duygusal bir gerçek ve anne baba tarafından yükleniyor. Yani ben bir kızı erkek gibi yetiştirsem kendi erkek gibi hisseder. Bir erkeği de kız gibi yetiştirsem kız gibi hisseder. Ya buradan şu çıkıyor. Aileler çocuklarını erkek ve dişi olarak yetiştirmezse bu LGBT devam eder.
Ama mesela çocuk ortaokulda, oğlum var atıyorum. O hani daha Kadın gibi davranıyor. Orada ben gidip onun hani hormonlarına baktırıp orada müdahale edebilir miyim?
Hayır.
Yoksa o...
Bak hormon değil diyoruz ya. Yükleme. Saçını kısa kestireceksin. Küpe taktırmayacaksın. Erkek gibi olacak. Mesela erkeklik kavramları ne bizde? Sünnet. 7 yaş sünnet. Diyeceksin ki sen erkeksin koçum. 2. Ayakta işeme. 3. Tıraş olma. Saçları uzatmayacak. Hani asker tıraş derler ya, erkek klası yükleyeceksin. Diyeceksin ki erkekler ağlamaz, böyle istemiyorum. Sen erkek çocuğusun diyeceksin. Yani onu psikolojik olarak yetiştirmen gerekiyor. O zaman şöyle bir erkek yetiştirelim. Saçlarını uzatalım. Ondan sonra kızlarla beraber gezsin. Oturarak çişini yapsın. Bir de pet alıverin isterseniz adet olmadan. <laughs> Yani bunu şimdi söylemeye gerek yok herhalde böyle bir arıza kelime kullanmaya. Onun için erkeklik ve dişilik yüklenilen şeyler.
O zaman ben yanlış biliyorum. Ben orada bazı çocukların hormonlarındaki bozukluktan kaynaklandığını zannediyordum.
Olur mu ya? Olur mu? Hayır, değil, değil, değil. Biz fare miyiz? Fareler öyle. Ya biz prostat kanserinde testisleri alıyoruz metastaz olduğu zaman yayılmasın diye. Erkeklik %10 bile değişmiyor. Çünkü hormonlar nerede yapılıyor? Ha, insanlarda testiste, overde değil. Burada da yapılıyor. Yani testosteron burada var. Östrojen burada var. O zaman kişilik nerede? Kişilik ve şey nerede? Cinsiyet burada. Burada değil. Anladınız mı?
Hocam baba olmayı düşünüyor musunuz? Ya da çocuk sahibi olmayı?
Belki babayımdır, ne bileyim. Bana hep soruyorlar, ben böyle diyorum. Hocam çocuğunuz mu var diyorum. Ulan sana ne? Varsa var.
Ama hani evlat da edinebilirsiniz. Ya illa çocuk.
Hayır canım, ben neden? Benim çocuk oluyor, ben biliyorum. Denedik, oluyor.
Ya son sorum buydu, çocuk.
Mesela bazen aileler geliyor bana. Hocam çocuğunuz olmuyor diyorum. Ben erkeği çekiyorum. Daha çocuğun oldu mu diyorum. Oldu diyor. Tamam diyorum, erkekte sorun yok. Kızı çekiyorum. Benim öyle deneyimim olmadı diyorum. Ama bilmiyoruz diyor. Yani şunu söylenir. Bir insana çocuğu olması çok güzel bir şeydir. Yani doğal, fizyolojik, normal olduğunu gösterir. Hatta size şunu söyleyeyim. Bir çiftin 30 günlük çiftleşmeyle, ki gün aşırı çiftleşme istiyoruz, çocuğu olma ihtimali kaç biliyor musun? %15. Çok düşük. Hocam bazen bana diyorlar ki hocam biz evlendik, ilk gün diyorlar çocuğumuz oldu. Hemen diyorum elini öpüyorum ya diyorum. Kardeşim diyorum siz neymişsiniz? Vallahi helal olsun diyorum. Yengesini tebrik ederim diyorum. Büyük bir başarıdır. Onun için çocuğun olması bütün çocukların 3'te 1'i tuvalette sonlanır. Düşükle. Biz o 2/3'lük şanslı kısmı. Onun için çocuğun olması, yani bir gebelik ve normal bir gebeliğin sonlanması, yani bir bebekle sonlanması herkese nasip olmaz. Bunlar evrimin bize verdiği çok güzel şeyler, hediyelerdir. Yani kolay bir şey değil. Onun için hani bazen ben duyuyorum mesela, hocam diyor evlendik biz, gerdeğe girdik, tak gel. Birader diyorum nasıl bir şeysiniz siz? Gerçekten çok tebrik ediyorum onları. Hatta ben nişan takardım böyle, hani oluyor ya çocuklar okumayı öğrenenlere şey takarlar, kırmızı kurdele, tam kırmızı kurdele. Onun için buradan da öyle bitirelim. Gerdek gecesi çocuğu olanların kırmızı kurdele takılmasını öneriyorum efendim.
Çok teşekkür ederim hocam geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ben tekrar tekrar teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ekspres Anne Sohbetlerinde haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.